Bir okulun bahçesine şelaleli süs havuzu yapılıyor. Fen bilimleri öğretmeni öğrencileriyle birlikte yeni yapılan süs havuzunu oluşturan farklı büyüklüklerdeki havuzları baz alarak hücre içerisindeki kalıtsal materyali oluşturan yapılar ile eşleştirmelerini istiyor. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangisi doğrudur? Burada en küçük havuzu yani birinci havuzu oluşturan yapı nükleotittir. Daha sonra gen, daha sonra DNA ve kromozom gelecektir. En büyük yapı kromozomdur. 4 numaralı en büyük havuz kromozomu temsil eder. Doğrudur. 1 numaralı havuzu temsil eden yapı, 3 numaralı havuzu temsil eden yapının görev birimidir. 3 numaralı havuz yani DNA'nın görev birimi gendir. Yani o yüzden 2 olması gerekecektir. Ama 1 denmiştir, yanlıştır. 2 numaralı havuzu temsil eden yapı, 3 numaralı havuzu temsil eden yapının yapı birimidir. Yani DNA'nın yapı birimi nükleotittir. O yüzden bu da 1 olacaktır. Ama 2 denmiştir, yanlıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.